Birinci e, sırada oyuncu var. Yani oyuncu yoksa bunların hiçbiri yok. Yani oraya çok ihtimam gösteriyoruz. Ama diğer arkadaşlarımızın gelişimi için de teknoloji anlamında da e, kullanılan, e, sahnede kullanılacak herhangi bir malzemenin dünyadaki gelişimi hakkında da son derece açık bir tiyatroyuz. Onlara şöyle şeyler söylüyoruz mesela. Almanız gereken bir eğitim mi var? Yurt dışına mı gitmeniz gerekiyor? Bir fuara gidip bunu mu takip etmeniz gerekiyor? Bunlara çok açığız. Kim nereye nasıl gitmek istiyorsa bunu destekliyoruz. Ya da oyuncularımızdan gidip mesela eğitim almak istiyorsa destekliyoruz onu. Ki ortak tanıdığımız
Siz teknoloji kullanıyor musunuz buradaki tiyatroda? Daha doğrusu farklı teknolojiler kullanıyor musunuz?
e, kullanıyoruz tabii ki. Bu gördüğünüz içinde olduğumuz salon e, Türkiye'nin en teknolojik iki salonundan birisi. Yani çok ciddi bir altyapı yatırımı var burada. E, bütün sistemlerimiz e, son teknolojiyle donatılmış L E D sistemleri. Ses sistemimiz keza öyle. E, bir Avrupa'ya gittiğiniz zaman birçok salonda görebileceğiniz Bluetooth kulaklıklı dil seçmeli e, simultane sistemimiz var. Çeviri odalarımız var. E, çünkü burada turizme yönelik e, müzikaller yapmak gibi projelerimiz var. E, başka aklıma gelen işte sahne donanımı ile ilgili aklınıza gelebilecek bütün donanıma sahip. Planlarken böyle planladık sahneyi. E, kullanıcıları olarak mimarla birlikte çalıştık. E, çünkü biliyorsunuz hani bu ülkede bir salon yapılırken kullanıcılarını, kullanıcılarına sormazlar. Yaparlar, bitirirler, buyurun size salon yaptık derler. Ve kullanıcı girer der ki ya niye sormadınız ki, bak bu bize göre bir şey değil. Çok karşılaşılır bu sorunla. Biz bu salonda onu yaşamadık. Biz mimarla bunu baş başa kullanıcı olarak e, derdimizi anlata anlata sağ olsun hakikaten çok o konuda e, açık bir e, e, durumu vardı, kafası vardı mimarımızın. Çok yardımcı oldu bize ve normalde yedi bin iki yüz metrekare atıl alanı biz tiyatroya kazandırdık burada. Çünkü kullanıcı e, olarak tecrübelerimiz var bu anlamda ve bunları aktardık. O da sağ olsun kabul etti.
Tiyatro